Gençler, molle ilgili bugün soru çözmeye varsınız değil mi? Bu derste bol bol soru çözeceğiz. Hadi bakalım. Merhaba gençler. Mol'de kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Böyle bir soru var karşımızda. Normal koşullarda etilen gazının öz kütlesi kaç gram bölü litredir demiş bize. Şimdi diyoruz ki normal koşullarda eğer size öz kütle sorarsa arkadaşlar, öz kütlenin bir formülü var. Bakın ta fizikten ya da ortaokul kaynaklarınızdan da bilirsiniz. D eşittir M bölü V, biliyorsunuz bunu değil mi? Tamam. Birim hacimdeki madde miktarına biz öz kütle diyoruz. Tamam. Şimdi normal koşullarda kelimesi geçiyorsa işimiz çok kolay. Neden mi? Çünkü normal koşullarda senin gazın 1 mol olsaydı hacmi ne gelirdi arkadaşlar? Evet, 22,4 litre. 1 molünün kütlesi ne gelirdi? Molekül ağırlığı kaçsa o. Hangi gazsa değişecek her gaz için. İşte biz öz kütleyi böyle hesaplıyoruz. Normal koşullarda dediği için. Bakar mısın, öz kütleyi bilmen için sadece molekül ağırlığına ihtiyacın var. Başka hiçbir şeye gerek yok. O yüzden M bölü V çok kolay. Hani hocam oda koşullarında deseydi derseniz o zaman git 1 molünün kütlesini 1 molünün hacmi olan 24,5 litreye bir zahmet bölünüz. Tamam mı arkadaşlar? Buraya dikkat. Şimdi bize normal koşullarda dediği için biz öz kütleyi hesaplarız. C2H4'ün molekül ağırlığı kaç gençler? 12'den 2 tane 24. 4'ten kere 1 de 4, toplam 28 gram 1 molünün kütlesi. Bunu da 22,4'e bölüyorsunuz. Cevap neyse çıkıyor. 1 virgül bir şey çıkacaktır. Her neyse geçiyor. Anlaştık. Hadi bakalım. Şimdi genel biraz molü daha iyi kavramak için soru çözeceğiz. Hadi başlayalım. Ne kadar çok soru görürsek o kadar mol konusuna aşina oluruz, güzel olur. Ne diyor bana bakın. 12,04 10 üzeri 22 tane azot atomu içeren bileşik kaç gramdır? Evet. Verilen ve istenen üzerinden orantı kuracağım. Şimdi tipine baktım bunun. Dedim ki 1 mol olsaydı bileşiğimiz içinde kaç tane azot görürdünüz? Bir azot, bir de burada 2 tane mi azot görürdük? Hayır, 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 hayır. 2 çarpı Avogadro sayısı kadar azot görürdük. Kabul mü? Yani 2 çarpı 6, 0, 2, 10 üzeri 23 tane azot görürüz 1 molünde. Tamam. Ve aynı 1 mol bileşik kaç gram gelir? Ay onu da şuradan hesaplayacağız. Hadi bakalım. Azottan 2 tane 28.
Oksijenden 3 tane görüyorum. 48. Bir de hidrojenimiz var. 4 kere 1, 4. Ne yaptı gençler toplam kütlesi? Siz hemen bulun. Efendim 60, 68, 76, 80. Yanlış hesaplamadıysam. 80 gramsa bir molü. Soru ne diyor bana? 12,04. Bak şunun altına yazıyorum. Bu kadar 10 üzeri 22 tane azot görürsen sen bu yapıda kaç gram demelisin? Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar kolay. Şimdi 2 kere 6 şurası da zaten 12,04 gelir değil mi? Evet. O zaman tek farkı ne? 10 üzeri 23 olmuş 10 üzeri 22. 10'a bölünmüş. O zaman ben de 80'i gider 10'a bölerim. Cevap 8 gram. Ne kadar kolay değil mi arkadaşlar? Hadi bir diğer soruya bakalım. Lütfen soruyu görünce videoyu durdurun. Kendiniz bir uğraşın, çözün, sonra bakın. Olur mu? Hadi bakalım. Pardon, şu sorudaydık. Şimdi 32 gram X2O3 diye bir bileşik var. Peki 0,6 mol oksijen var içerisinde. X'in atom kütlesi nedir? Tamam. Şimdi verileni yazıyorum. Bak ne diyor bize? 32 gram bir bileşik varmış. İçinde de 0,6 mol oksijen görecekmişsin. Öyle diyor soru. Ama ben bileşiğin tipine bakınca ne görüyorum? Ne görüyorum? 3 mol oksijen görüyorum. Yaz altına. 3 mol oksijen gördüğüm zaman acaba bileşiğin 1 molünün kütlesi ne yapar? Ben bunu bulurum. Hadi bulalım. Bak şimdi. 6'yı 2'ye bölersen 3 yapar değil mi? O zaman 32'yi de 2'ye böl. Efendim? 16. Ama 10'la çarp canım çünkü virgülden kurtarıyorsun. 160 gramdır cevabımız. Kimin kütlesi bu? X2O3'ün mol kütlesi, molekül ağırlığıdır. Bir molünün kütlesidir. Oradan X'i çekeceğiz canım. Çekeriz. Hadi yapalım. 160 gram neye eşit arkadaşlar? 2 tane X'in atom kütlesi artı 3 tane de oksijenin atom ağırlığı 16. Ne çıktı buradan? X acaba? Hadi yapalım. Bir kere şurası 48. 160'tan 48 çıktı. Ne kaldı gençler? 112. 2'ye bölelim. 56 yapar. İşte bu kadar.
Devam. Hadi bakalım. Bugün soru çözme günümüz. Çünkü çok önemli. Molde soru görmek lazım. 1 mol atom içerecek şu bileşik. Eve 20 gram gelecek. Hadi yazıyorum. 1 mol atom içerseydi 20 gram gelirdi. Hay hay. A'nın emasını soruyorum. Bir dursun o. Şimdi bileşiğin gerçek tipine baktım. Ben kaç mol atom görüyorum burada? 1 molünde 3 mol Y, 1 molde A, 4 mol atom görüyorum değil mi arkadaşlar? Heh, 4 mol atom gördüğüm zaman bileşiğin kütlesi kaç gram gelir? Ne efendim? 80 gram gelir. Bu 80 işte bileşiğin mol kütlesi, molekül ağırlığı. Bitti soru. 80'i neye eşitleyeceğiz arkadaşlar? A'nın atom ağırlığı ile 3 tane Y'nin, yani 48'e. Y'ye 16 vermiş ya. Ne çıktı A'nın atom kütlesi? 80'den 48 çıkıverdi. 32. Çok güzel. Nasıl gidiyor? Eğlenceli mi? Hadi bir de şu sözel soruya bakalım. Ne diyor bize? Bak. Atom sayıları eşit olan bileşikler varmış. Şimdi zaten bakıyorum tipine H2S'in 2, 1 daha 3 atomu var. Karbondioksite baktım 1, 2 daha 10'da 3 atom var. Aa, atom sayıları eşit. O zaman bunların molleri eşit demek istiyor gençler. Hani bununkine atıyorum 1 N mol diyorsak bununkine de 1 N mol diyoruz. Bu arada mol kavramındaki mol kelimesi kimyada N'le sembolize edilir, tamam mı? Hani mol kütlesi neyle sembolize ediliyordu hatırlıyor musunuz? Mol kütlesine biz ne diyorduk? Mol kütlesine MA diyorduk ya. Heh, mesela kütleye ne deriz? Kütle neyle sembolize edilir? Kütle M'le. Evet, mol de küçük N harfiyle. Hatta bununla ilgili formül verir kitaplar, der ki bir maddenin molünü bulmak için kütlesini molekül kütlesine böleceksiniz derler. İsteyen bu formülden de molü bulabilir. Ama biz bunu kullanmıyoruz. Orantı kuruyoruz hep. Siz nasıl isterseniz. Neyse efendim. Atom sayıları eşit dediği için molleri eşit dedik. Tamam. Molleri eşitse bak şurada bir şey okuyorum. Normal koşullarda hacimlerine ne dersiniz? Ne dersiniz? 1 molü 22,4 litre hacim kaplıyor. Bunların da molleri eşitse aynı hacimi kaplarlar. Çok kolay. Kütlelerini hesaplayalım gelin bir de. 1 mol H2S kaç gram gelir? Hemen hesaplayalım. H'tan 2 tane 2 gram. Bir de 32 var. 34 gram. Eğer bu arkadaş 1 mol olsaydı 34 gram gelirdi. Peki karbondioksit hesaplar mısınız?
Karbon 12 gram. Hemen aklımızdan hesaplıyoruz. Oksijen de 16 kere 2 32 topladın 44 geldi. <clears throat> Evet. Kütleleri hiç de eşit değilmiş. Peki içindeki kükürt ve oksijen kütleleri eşit mi gençler? Kükürt 32 gram. Bak bak bak, şuradaki kükürt bir tane kükürt, 1 mol kükürt 32 gram. Peki oksijen 2 kere 16, o da 32 gram. O zaman eşitmiş. Cevabı hemen verdik 1 ve 2 diye. Evet, devam. Abi ya pardon, o soruya bakalım ya. Bakın şimdi. Siz videoyu durdurdunuz, kendiniz uğraşıyorsunuz. Aman. Şimdi ne diyor bize? 0,5 mol diazot pentaoksit bileşiğindeki azot atomu kadar oksijen içerecekmiş bileşik. Şimdi gel buraya yaz. 0,5 mol diazot pentaoksitte Allah aşkına azot atomu kaç moldür? Bak şimdi. Şunun tipine bakar mısınız? 1 molünde ben azotu 2 mol azot olarak görüyorum değil mi? 2 azot var orada ya da 2 tane azot var. Ama bileşik yarım molmüş. O zaman içindeki azot bakar mısınız? Yarısı, yarısı. Heh, 1 mol azot var orada arkadaşlar. İşte bu kadar oksijen içersin karbondioksitte. Yani dedi ki soru 1 mol oksijen içeren karbondioksitin neyini soruyor? Gramını soruyor, kütlesini soruyor. Tamam. Şimdi ben bu bileşiğimin tipine baktım, yine dedim ki 1 mol olsaydın sen karbondioksit kaç gram gelirdin? Hemen topla karbondioksidi. Ne efendim? 44 gram gelirdi. Aferin. İçindeki oksijeni kaç gramdı bu esnada? 16 kere 2. Heh, 32 gram oksijeni vardı içinde. Hikaye bu. Ama soru diyor ki 1 mol oksijen içersin. Yani 16 gram oksijen gör o karbondioksit içinde. O zaman bileşiğin kütlesine ne dersiniz gençler ya? Bak yarısı. Yarısı hemen 22 gram olduğunu görürsünüz. Kelime oyunları var molle alakalı. Kanmayın onlara. Soru ne diyorsa adım adım yazın. Gerçekten yazıya dökerseniz oradan orantı çıkacak karşınıza ve çok rahatlayacaksınız. Devam. Evet, 0,2 mol metan gazıyla alakalı hangileri doğrudur gençler? Bakalım. Şimdi hemen bunun tipine baktım. Dedim ki 1 mol olsaydı kaç gram gelirdi? Şuradan hesapladın. 16 gram. 0,2 molmuş gençler. Kaç gram gelir? 16'nın 2 katını al 32 ama virgül var. Evet, bir doğru.
Oda koşullarında bu kadar hacim kaplar mı? Hemen bakalım. Bir molü ne kadar hacim kaplardı? 22,4 litre değil mi? Hayır, hayır, hayır. Oda koşulu demiş. Ne diyeceğiz? 24,5 litre diyeceğiz. 0,2 mol yani iki katının onda biri. 24,5'un iki katı hiç de 44-48 yapmaz. Ne yapar arkadaşlar şu sayının iki katı? 48-49 yapar. 49 ama virgül var. 4,9 litre olmalı ki yanlış. Molekül gram ne demekti gençler, hatırlıyor musunuz? Mol demekti. Evet, 0,2 mol benim maddem. Doğru, 0,2 moldür. İşte bu kadar. Hadi bakalım. Yani biraz ilerleyelim, biraz ilerleyelim. Değişik bir soru bakalım. Evet, buna bakalım. Evet. Ne olur videoyu kapatın. Cevabı siz bulun bu soruda özellikle. Hadi bakalım. Videoyu durdurun aman işte. 10 gram kalsiyum karbonat katısı var. Bir kere kaç moldür? Hadi bulalım. 1 mol olsaydı kaç gram gelirdi? Gençler, kütle numaralarını toplayacaksınız. Aman proton sayılarına dokunmayın. Bizim işimiz mol kütlesiyle alakalı. Ne yapar? Kalsiyum 40 gram, karbon 12 gram, oksijen de 16 kere 3 48 gram topladınız. Vallahi 100 yapıyor, ben size söyleyeyim. İşte bir molü 100 gram gelen kalsiyum karbonatın acaba 10 gram olsaydı molü ne olurdu? Kaç mol olurdu? Onda biri 0,1 mol olurdu. Evet, birinci bilgiye aferin. İkinciye gelelim. Hani 1 mol ne kadar hacim kaplıyordu hep? 22,4 litre değil mi? Bizimki onda biri hocam dediniz. O zaman 2,24 litreyi kabul edelim mi? Edelim mi? Hayır, hayır. Niye hayır? 2,24 çıkar buradan cevap hocam diyorsunuz. Doğru. Ama bu madde hangi halde? Bak bak bak, katı. Katıların hacmini bilemezsin efendim. 2,24'ten daha küçük bir hacim çıkar da kaç çıkar? İkinci bilgi yanlış. Aman dikkat, aman. Peki kaç tane atom var içinde gençler? Buluruz. Bir molünün bak bakayım tipine kaç tane atom var? 1, 2, 3 de oksijen, 5. 5 tane mi? Hayır, hayır, hayır. 5 Na tane atom var. Atom sayısı. Bizimki onda biri gençler 0,1 mol değil miydi bileşiğimiz? Kaç tane atom içerirmiş? 0,5 Na tane. İşte bu kadar. Bu doğruymuş. Cevabımız Ceyhan. Aman tuzaklara düşmüyoruz.
Geçelim efendim. Buna bakalım hemen. Atom gram deyince öğrenci korku veriyor. Ya bu ne demek? Mol. Kimin molü? Oksijenin. O zaman bileşiğin tipine bakarım, derim ki sen 1 mol olsaydın demir. Okunuşu 2-3 oksit neyse. 1 mol demir 2-3 oksit içinde 4 mol oksijen görüyorum. 4 mol oksijen ama soru bana 28 mol oksijen göreceksin diyor. Kaç mol gelir bileşik? Bak bakayım kaç katı? 7 katı. Bitti. 7 moldür cevabımız. Ne vermiş ve ne istemiş ona göre sonunda sonuca ulaşıyoruz arkadaşlar. Yani bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Karışım problemlerine bir dahaki videoda geçeceğiz. Hazırsanız görüşmek üzere diyorum. Arkadaşlar hoşça kalın. Bol soru çözmelerle sizi uğurlamak istiyorum. Hoşça kalın.